Son ile ilgili konuşacağız. Başlıkta gördüğünüz üzere. Yani bence şöyle. Herkes Deltarune'u en azından ADC Undertale İyi Son ile Deltarune'un başlangıcını şey yapıyor. Birleştiriyor ama bence bu değil. Bence Undertale kötü son rotasının devamı Deltarune. Şimdi size açıklayacağım. Şimdi Chara, yani Kara hayatına son vermek için o yarığa doğru atlıyor. Ama canavarlarla karşılaşıyor. Ondan sonra canavarlar onu sevince de o da canavarları sevmeye başlıyor. Ve bir de bakarsanız Chara ile Kris çok benziyor. Ve Chara insanlardan soğuyor canavarlarla yaşadığı süre boyunca. Canavarlar onu seviyor, o da canavarları seviyor. Canavarlar da yani insanlar canavarları da hapsettiği için insanlardan daha çok nefret etmeye başlıyor. Ondan sonra o da bir plan yapıyor Asriel ile. Asriel bunu olmaz diyor ama kendini öldürtüyor. Asriel Chara'nın ruhunu alıyor. Chara'nın da son isteği köyünün ortasındaki kuyuda bedeninin yatması. Orada işte savaşıyor. Chara'nın ruhu bedenine gidiyor. Yine ölüyor ama. Yani öyle bir şey oluyor, bilmiyorum. Tek ruhlu kalan Asriel de geçmeye çalışırken toz oluyor. Sonra da Flowey'e dönüşüyor. Ha, şimdi hatırladım. Yani işte Asriel onu şeyin atladığı yere götürüyor, sonra toza dönüşüyor. Hikaye ondan sonra Chara insanlardan nefret etmeye başlıyor. Asriel de insanlar savaş açıyor. İnsanları öldürüyor, gelen insan çocuklarını. Ondan sonra biz geliyoruz. İlk önce biz canavarları öldürüyor. Sonra da bunu gören Chara da bize yardım ediyor. Ondan sonra da iyice güçlendikten sonra Kara bizi ele geçirip dünyayı sıfırlıyor. Yani size az önce dediğim gibi Chris de Chara çok benziyor. Ve bakarsanız Deltarune'da canavarlar özgür ve hiçbir insan da yok. Yani Chara amacına ulaşıyor. İşte arkadaşlar, teori bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.